Evet arkadaşlar. Damımızı bu ledlerden döşettik. Orhan yıkadık. Çay semaverimiz, masamız. Akşamları burada oturuyoruz. Orhan aşağı iniyor annesinin yanına. İşte böyle ledlendirdik damımızı. Güzel bir çalışma oldu. Şöyle geriden çekim daha güzel görün. Bu güneş enerjimiz. Burası da mahallemiz. Yani elimden geldikçe biraz köy hayatına duyarlı olduğum için elimden geldikçe köy hayatına benzer şeyler yapmaya çalışıyorum. Ev dupleks ev, evin girişi burası. Daha güzel videolar atmaya çalışacağım. Destek ve beğeni olursanız sevinirim. Ama gerçekten ayrı bir hava kattı yani dama. Bak şöyle göstereyim. Dama gerçekten ayrı bir hava kattı diyebilirim size. Daha bunu yani daha tam tamamlamadım. Daha asma ledlerden de yapacağım. Güzel bir görüntü olacak inşallah. Akşamları buradayız. Böyle kısa kısa videolar çekiyorum. Beğeni ve abonelik inşallah yaparsınız. Yavaş yavaş eğlenceli videolar çekeceğim. Orhan da aşağıdan geliyor.